Kemali Hazretleri yirmi dokuzuncu Nutku Şerif'inde <coughs> yani açıl aşk sultanı, aşkın sultanı kendi güzelliğini seyretmek istedi. Cemalini yani cemalini cemalini açtı. Cemal güzelliğini açtı. Aşkın sultan deyince tasavvuf gelsin aklına. Padişah, sultan. Ama Allah bütün eşyanın hakikatini çok önemli bir mevzu. Burası çok önemli bir mevzu. Yastık kadar karışık bir iş. Onun için eliyle, diliyle, kasıyla, zihniyle, gönlüyle tasavvuf makamındaki kişi bu alemi idare ediyor. İşte burada ne diyor? O sultan için aşkın sultanı diyor. Aşkın tasarrufu onun elinde. Aşk, aşkın tasarrufu ne olabilir? Güzelliğini ortaya koymak. Çünkü seven ve sevilen nesine bakıp da seviyor, seven ve sevilen oluyor? Güzelliğine bakıp da seven ve seven. Güzelliğine bakıp da seven. O zaman tasarruf ediyor, güzelliğini açığa çıkarıyor. Sergiliyor. Cemalini seyir kılmak istedi. Aç, açtı, seyretmek istedi diyor. E şimdi muhatabı yoksa ne yapacak? Güzel olsa ne olacak? Çirkin olsa ne olacak? Ne diyordu Aşık Veysel? Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olması. Yani eğlenecek yer bulamam. Bulamazsın gönlümdeki keşk, köşk olmasa diyor. Ne kadar güzeldi. E, aşk sultanı açığa çıkarıp seyrettirmek, seyretmek, seyrettirmek istedi. <coughs> Şimdi kadından daha fazla tecelli eder güzellik. Buna rağmen yine kendisini beğendirmek için makyaj yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor, değil mi? Yani nedir o? İlla o güzeli göstermek istiyor. Elinde değil, içindeki güzeli göstermek istiyor. Teşhir ediyor. Anlatabiliyor muyum? Bu zahiri tece- tecellisi bunun. Batındaki tecellisi anlasa ne olur insan? Hazreti insan Çıldırırsın. Dayanamazsın. Yani insanı kamil güzelliğini, taklerini aç. Ondan sonra bu sanat eserleri hep güzelliğin güzelliğidir bu işler. <coughs> Devam edelim. Eyledi ki, eyledi keşfi cemal. Yani açıldı kânı aşk. Kan bir şeyin çıktığı ocak maden demek. Aşkın madeni. Yani bir şey nasıl nasılsa değerli bir şey, bir ocaktan bir madenden çıkıyorsa Cenab-ı Hakk'ın güzelliği de bir kandan, bir madenden, bir ocaktan açıldı. Acaba bu ne ki? Yani güzelliğini en iyi şekilde en iyi şekilde e, ne sergileyebilir ki? Ne sergileyebilir? Ne sergileyecek insan? Yani ki aşk, aşkın kânı, madeni, ocağı, kaynağı sensin. Sensin. Ama işte insan bunu insan bunu anlayamaz. Ondan sonra e, kendindeki hazineyi anlayamaz. Ne yapar? De, e, vaktini geçirir, zayi eder. Ondan sonra eyvah be, ne kadar önemliymişim de, kıymetliymişim de kendime e, dönüp de hakikatimi seyredip de anlayamamışım diye hayıflanır. Devam ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlar, Kemali Hazretleri yirmi dokuzuncu Nutku Şerif. Çıktı bir cevher o kandan, o ocaktan, yani cemalin sergilendiği kaynaktan bir cevher çıktı. Cevher yani kazdı ya, ocağı kazdı. İçine baktı yani. Çık, bir cevher çıktı o kandan. Bir misalü bir kıyas. Mukayese, bir kıyas, mukayese edilemeyecek bir misal. Karşılaş, karşılaştırma yapılamayacak güzellikte, özellikte bir cevher çıkmış oradan. Şimdi bunu falan felsefecinin, falan tasavvuf felsefesiyle uğraşan kişinin, kitaplar yutmuş insanın anlaması imkanı yok. Sen seni bilmektir pire ülfetten garaz diyor. Pire ülfetten, yakın olmaktan, yakin olmaktan maksat sen seni bilmektir diyor. Öyle bir sır koymuş ki Cenab-ı Hak insanın, insanın mana yolunda tekamülünü Hazreti insana bağlamış. Yani bir ayna koymuş önüne. Ee, sizden biriniz her şeyden çok beni sevmedikçe gerçek mümin olamaz, Allah'a ulaşamaz diyor Peygamberimiz. Öyle bir takoz koymuş ki makamı Muhammed'in hakikatine vasıl olup da, yani Muhammed'e vasıl olup da kendinden Muhammed zuhur edip de tekrar tekrar insanoğlunun üzerine irsal edilip de e, kendi yüzünü göstermedikten sonra ve o o güzel yüzü, o e, özel yüzü e, sen görüp de tuvalli fesemme veçullah sırrını ondan talep etmedikten sonra bu işin hakikatine vakıf ve vasıl olmanın imkanı yok. Çok dolambaçlı söyledim. İnsan-ı Kamil'in tuvalli fesemme veçullah sırrı İnsan-ı Kamil'in veçinden tecelli eder. Yani rabıta var mıdır yok mudur dışarıda piyasada tartışılıyor. Rabıta vardır. İşte ayetini göster, bilmem nesini göster, göstermiyorum. Yani sana bir şey ispat etmeye mi geldik? Hiçbir şey ispat etmeye gelmedi ehlullah. Ama sende bir problem var. Nedir? Ee, neticede sen o e, soru işaretlerini kaldıramadın hayatın boyunca. Ondan sonra felsefesini yapıyorsun işin. Ben seninle mi uğraşacağım? Yani seninle mi derken felsefeye takılanlarla mı uğraşacağım? Bir şey ispat etmeye mi geldik? Ee, Allah'ı da kul mu yarattık? Ne halin varsa gör. Bilir. Hangi dağlar, hangi ırmaklar bilir.